Pusma. A mı pustum B mi?
Bo bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bomba kurma, <laughs> bomba kurma var mı?
Var tabi oğlum. Rek
Yani normal mi oynayalım yoksa C S mi atalım?
Rekabetçi oynamıyor muyuz?
E kendimiz şey
Ben mi yanlış okudum? Oyunun adını yanlış okuduysam söyle. Aa orada, gel gel Arda. Bak burada kutunun arkasında, çıkma çıkma. Kutunun arkasında. <laughs>
Aa lan o başka biriymiş. Ya yerim belli.
Arda gel gel. Helal lan.
Oha. <laughs>
Fenayız he.
yüzde doksan dokuz bal, yüzde bir yetenek.
Arda al şimdi istediğin silahı kardeşim.
Hadi.
Hazır mısın? Yargı dağıtıyoruz. Bak Arda. Bir dakika lan, bu herkeseydi değil mi? <laughs> Gel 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 gel. Bu, bunu düşünemez şu an var ya. Şu an ters düşünmeyi ters düşündüğümü ters düşünemezsin, tamam mı? <laughs> Bunun bunun şeyi yok. Sonu yok bunun.
Nereye gidiyorsunuz yani? B'ye gidiyorsunuz.
Ya abi size drone yiyor musunuz? Böyle etraf sarsılıyor bir tık.
Evet abi, Uraz'ın şeyi yüzünden. Aynen, Uraz'ın şeyi yüzünden.
Ne yapabilirim Allah'ım.
Kanka at arabası gibi <laughs> koşmasan çok güzel olacak. Abi koşma artık.
Nereye gidiyorsunuz?
Koşma artık. <laughs> Aa, burada burada burada. Burada
<laughs>
burada.
Yalnız benim silahım yok.
Arda gitme Arda.
Aa, bir damage yedim flash'tan.
Ya nasıl ölmedi? <laughs>
<laughs>
Ay. Öğrenci öğrenci. Bir daha.
Saklanın çabuk.
Tamam.
Bir dakikanız var, sonra geliyorum.
Arda.
Arda.
İnşallah ya.
Kesinlikle bulacak. Biz seni öldürebiliyor muyuz?
Asla bulamaz burada. He?
Biz şeyi öldürebiliyor muyuz?
Ha dur dur bir fikrim var. Dursana şurada. Şurada dursana. Dur. Zıpla zıpla. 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 Olacak. Olacak olacak zıpla. <laughs>
Bir, gel gel biraz daha yandan deneyelim. Şurası bir tık daha alçak.
Dur. Oha. Bir dakika ne? <laughs> Abi. Kesin bulacak bu arada. Bu, bu map'i oynadın mı Uras daha önceden?
Ee, evet. Gizli lokasyonlar var biliyorum.
Arda.
Friendly Fire var.
Aa, evet varmış Arda. Arda. Arda.
Var tabii.
Arda. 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 Kıpırdama oğlum. Ses yapma. Arda.
Bu onun sesi.
Arda.
Nereye gidiyorsun lan? Kim bu?
<laughs>
Volkan. <laughs>
Aa, araba da güzelmiş ya. Kaç model bu? Oha! Arabanın içinde saklanabiliyor. İyiymiş.
Peşimde bir söyle, arkama bakmaya korkuyorum.
<laughs> Arkanda kanka. Bana doğru getirmezsen sevinirim. Niye bana doğru getiriyorsun?
Bir şey diyeceğim, yanlış map'i açmışım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ama bu da güzel bu arada. Burada da güzel yerler var. Evet mesela oraya gitme.
Neden?
O aşırı drop var bende ya.
Fuck.
<laughs> Öldüm.
Fuck. Fuck. <laughs> Ya.
<laughs> Siz birini bıçaklayıp öldürmeye çalışabilirsiniz ama benim on bin Şimdi ilk Arda'yı
Bir şey değil mi? Bu map güzel bence.
Az öncekini bir daha deneyelim.
Bence kalsın bu map.
Az öncekini bir daha deneyelim.
Az öncekini mi?
Şimdi Efekan beni takip et, yaşayalım.
Hayır, Efekan seni falan takip etmeyecek.
Tamam mı?
Sen Efekan'ı takip edeceksin. Burada kurallar böyle işliyor. Ben videoyu çekiyorum. Hadi.
Hayır. Tamam sen git, ben çok güzel.
Alfa ne alfa be.
Alfa. <laughs> Gel gel bak. Bunu bilmiyor bilmiyor gel. Bak. <laughs> Arda hiçbir şey bilmiyor şu an.
Yani neyin
Arda hiçbir şey bilmiyor ki şu an. O kadar.
Burası hala açılmadı lan.
Evet, on dokuz saniye sonra açılıyor.
on dokuz saniyemiz mi var? Uras geliyorum.
Çok güzel bir yerde.
Aha.
Ah! Uras gelmemeliydim.
Koş koş koş.
Kim bu?
Uras gelmemeliydim.
Kim bu?
Uras. Dur dur sana Uras'ın yerini göstereyim.
<laughs>
Gel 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 gel. Çabuk gel. Allah belanı vermesin.
Oh.
Bu kapı nasıl açılıyor lan?
Eyvah. Oha girdik görmedim.
Ya hayır hayır, aşağı indiğimizi tahmin edemez.
<laughs> Big brain. <laughs> Sanki ses
Lan buraya nereden?
Aptalsın.
yapmamalıydım. Sanki ses yapmamalıydım.
Bruh.
Sanki ses...
Ya bu duvarın arkasına nasıl geçeceğim ben?
Havuzdan giriliyor bu arada, hadi söyleyeyim onu. Duydun değil mi? Havuzdan giriliyor ya. Boşuna zaman harcama.
Ağlayacağım. Ağlayacağım. Yemin ederim ağlayacağım.
Aa!
<laughs> Oğlum üç kere girdin, üç kere. Üç kere girip geri çıktın. Here abi. Peki bir şey soracağım.
Saklanacak yer yok dedim mi?
Peki bir şey soracağım.
Ben dedim saklanacak yer yok. Başka yerde açabilir miyiz ya?
Hayır. Açamazsın.
Bak bir tane harita biliyorum gerçekten çok güzel.
Hayır ya. Güzel bu. Oğlum.
Öldüremez öldüremez.
<laughs> Neredesin? Arda ipucu ver kanka.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Bir dakika lan. Nasıl? Arda nasıl? Na- nasıl girdin oğlum oraya? Ha. Hayırlı işler. <laughs> Ha bunun tepesinde
Öldür öldür.
Hayır ya.
falan mı duruyordun?
Hayır durmuyordum. Orası etrafa bas, köşelere bas, E'ye bas, belki bir şeyler olur dedi.
Gel gel burada dur. Gel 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 hayır gel gel. O.
İşte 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 ha.
Oho. Aa, hayır.
Geçtim ben de, tamam. Ben buradaydım işte.
Kanka kanka galiba sıkıştık.
Baga mı girdik biz?
Kanka sıkıştık. <laughs>
<laughs> Hayır vurma vurma.
Dur. Uras, canım gidiyor. <laughs> Uras galiba sıkıştık kanka.
<laughs> Oluyor.
Bizim acımızı sonlandırır mısın? <laughs>
<laughs> Hayır belki bulamaz.
Bir saniye, zıplamayı, eğilmeyi falan denese hiçbir şey olmuyor, ben yapamam. Aa geliyor.
Ben de deniyorum.
Geliyor dur. Aa bak bak arkada bak.
<laughs>
<laughs>
Yine Arda'nın olduğu yerdesiniz ama.
Hadi ya.
Bak şu duvardakine E basmaya çalış.
Vurma vurma. <laughs> Canım bak.
Duvardakine E bas. Arkanda arkanda arkanda. E basmaya çalış ona bari kurtul.
<laughs> Ben kurtulamıyorum, sen kurtulamıyor musun? Bir şey değil mi? Uraz da geliyormuş, hepimiz sıkışıyormuşuz. <laughs>
Giriyormuşuz dediğine göre evet,
Oo Uraz cam, cam kapılarda ne yapıyorsun öyle? Vallahi tahta, akıllı tahtaların, beyaz tahtaların yanında da güzel takılıyorsun ha. Fenasın. Zıplıyorsun mutluyorsun, yakıyor.
Ya bir hareket hareket etmeye çalış, bir şeyler yap.
<laughs> Olmuyor olmuyor, anla artık. Vurma.
Vurma.
Ha. <laughs> Mantıklı. <laughs>
geç.
Ayrılmayalım. Korkuyorum. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Oha! Yapabilecek misin? Sen nasıl bir kralsın ya? Peki bir soru, burayı sana Uras mı gösterdi yoksa?
Hayır tamamen kendimi az önce keşfettim.
<laughs> Helal.
Hani keleş alabilir miyim?
Hayır.
Oo, hayır.
Arda sen mi? Yapma.
Bir şey yapmadım.
Eğil bakayım, eğil bakayım. Tamam.
Nereye çıkmayı planlıyorsun acaba?
Gezeceğim oğlum.
Gezeceğim mi?
Ha.
What is this nigga doing though?
Arda, Arda kaç, Arda kaç, Arda kaç, Arda, Arda kaç.
Niye niye?
Geliyor, geliyor.
Aa!
Çok A K kullanasım var ama yapamıyorum.
Kimi takip ediyor şu an?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Hadi aga be.
<chuckles>
Harcandı çocuk. Merhaba. <laughs> Nasılsın bugün?
Konuşarak anlaşabiliriz.
<laughs> Arda geçiyor değil mi?
Evet evet geçtim ben.
Heh, tamam. Benim bir planım var, gel. Akı...
Oo. Oo, bana bak, bana bak, bana.
Ne yaptın lan? Neredesin?
Ne yaşıyorsun lan?
Neredesin? What? Nasıl?
Çabuk.
Nereden?
E, hadi hadi hadi.
Nereden?
Ya.
Aa, anladım. Okey, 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 okey.
Çabuk çabuk çabuk, görmesin çabuk.
Yaptım. <laughs>
Yeah, bak. What is this nigga doing though?
Aa, kanka görünüyor olabilirim. <laughs>
Ya bir şey olmaz, nasıl çıkacak?
Aa bir dakika, buradan şeye gidebiliriz. Arda hayalini yaşa. Allah kahretsin.
Harbi geldiğin yere girsene. Pardon yani.
<laughs>
<laughs>
O ne oğlum?
O oraya girebileceğimi sanmıyorum. <laughs> Sığmam.
Abi.